Savaş endüstrisi dünyada en hızlı gelişme gösteren alanlardan biri. Bu biraz da mecburiyet aslında. Bu sektörde zayıf kalan devletin uluslararası arenada caydırıcılığı kalmaz. Ayrıca tehditlere de açık durumda olur. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası bize ambargo uygulanınca yaşadıklarımızı hepiniz biliyorsunuz. Elimizdeki savaş uçaklarının yarısını kullandık. Kalan yarısını yedek parça olarak kullanabilmek için kenarda beklettik. O harekatın çok daha büyük ve uzun süreli bir harekat olması gerekseydi çok büyük sıkıntılar çekerdik. O yüzden askeri teknolojilerin geliştirilmesi bütün konuların önünde geliyor. Özellikle de bizim için. Çünkü biz dünyanın en zor coğrafyasında yaşıyoruz. Dünyada Türkiye kadar teröre maruz kalan ve onlarca yılını bu mücadeleye adayan başka devlet yok. Sadece terör de değil, Doğu Akdeniz, Suriye, Libya gibi konulardan dolayı dünyanın birçok büyük devleti karşımıza dikilmiş durumda. Ufak bir kıvılcımla ortalık karışacaktır. Bu yüzden bizim her zaman hazır olmamız gerekiyor. Türkiye bunun farkında. Bu farkındalığın sonucu olarak da savunma sanayisine inanılmaz şekilde ağırlık verildi. Ordumuzun birçok ihtiyacı artık Türkiye'de üretiliyor. Tabi bu yetiyor mu? Önemli soru da bu. Çok az konuda dışa bağımlılığımız devam ediyor. Ama bütün bu askeri teknolojilerin içinde bir alanda dünyanın en iyisi haline geldik. Yani üretim ve geliştirme açısından ilk 5'teyiz. Ama etkili kullanım da dahil edersek dünyanın en iyilerinden biriyiz. O alanda da insansız sistemler. İnsansız hava araçları konusunda artık durdurulamaz bir güç olduk. Suriye, Libya, Karabağ'da bunu en iyi şekilde gösterdik. Bu alandaki gelişim de günlük konuşmamıza bile bazı kısaltmalar eklendi. İHA, SİHA, DİHA ya da TİHA gibi. Ama son yapılan duyuruyla bu kısaltmalara bir yenisi daha ekledik. SİDA, yani silahlı insansız deniz aracı. Bugün Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı olan ULAQ'ı konuşuyoruz. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Haliyle deniz kuvvetleri her zaman önemliydi. Osmanlı Devleti'nde de böyleydi, Türkiye'de de. En güçlü olduğumuz dönemlerde her zaman deniz kuvvetlerimizin zirvesini yaşadığı dönemlerdi. Bugüne geldiğimizde değişen bir şey yok. Doğu Akdeniz meselesi yine deniz kuvvetlerimizin önemini bizlere anlattı. Bunun yanında bir de Yunanistan'la yaşadığımız adalar deniz meselesi var. Yani üç tarafımız denizlerle çevrili olduğu gibi tehditlerle de çevrili. Ama bu tehditlere karşı elimizi güçlendirecek bir haber daha geldi. Türkiye ilk silahlı insansız deniz aracını tanıttı. İsmi ULAQ. Yine bir savunma sanayi ürünü ve yine tarihimizden bir isim. Eskiden Türk devletlerinde ulaklar vardı. Devleti her alanda temsil ederler. Yabancı devletlerle görüşmeler yaparlar. Haberleri onlar taşırlar. Biliyorsunuz bu ulaklara sadece kendisine tebliğ edileni karşı tarafa ileten insanlar olarak bakmayın. Hepsi çok donanımlıydı. Yabancı devletleri kendilerine hayran bırakırlardı. Hem zeka, hem siyaset bilgisi, hem de savaşçı özellikleriyle tarih boyunca adlarından çok söz ettirdiler.
Tarihimizde bu kadar etki bıraktıkları için de isimleri bu araca verildi. ULAQ iki şirketin ortak çalışmasıyla ortaya çıktı. ARES Tersanesi ve Meteksan Savunması. ARES Tersanesi Antalya Serbest Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir kuruluş. 5 üretim tesisi var ve %100 milli sermaye. ARES ihracat odaklı bir şirket. Ayrıca her konuda dünyanın en iyisi olan tedarikçilerle çalışıyor. Tecrübe anlamında da çok iyi durumdalar. O yüzden şu an ARES Tersanesi Avrupa'nın en büyük kompozit ve alüminyum gemi inşa firmalarından biri. Dünyanın en iyi karakol gemisi üreticisi konumunda ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirketlerinden biri. Çünkü ülkemizdeki en büyük gemi ihracatçısı ARES. Meteksan Savunma ise 2006 yılında kuruldu. Savunma sanayisine alt sistemler geliştiriyorlar. Birçok savunma ürünümüzde imzaları var. Radar ya da elektrooptik sistem isimleri gibi 6 kritik alanda faaliyet gösteriyorlar. Helikopter, İHA, hava savunma sistemleri gibi alanlarda geliştirdiğimiz neredeyse her projede imzaları var. İşte bu iki dev ULAQ projesi için bir araya geldi. Birkaç yıldır bu proje üstünde çalışıyorlar. Ağustos ayında tasarım çalışmaları tamamlandı. 28 Ekim'de tanıtımı yapıldı ve Aralık ayında denize indirilecek. Bu proje denizdeki ilk silahlı insansız aracımız. O yüzden ayrı bir heyecan verdi. Havadan sonra denizde de bu konuda başlamış olduk. Devamının nasıl geleceğini tahmin etmek zor değil. Ama şu an için ilk göz ağrımızın özelliklerini konuşalım. ULAQ 400 km seyir menziline sahip. 11 metre boyunda ve saatte 65 km hızla ilerliyor. Faydalı kapasitesi çok yüksek. Tabii ki de daha geliştirilecek çok özelliği de var. Tam 2 ton. Mühimmatları da Roketsan'dan. ULAQ, UMTAS, Lazer UMTAS ve Cirit'i kullanıyor. Bunlardan da kısaca bahsedelim. UMTAS 8 km etkili menzillere sahip. Ağırlığı 37,5 kilo. Uzun menzilli bir tank savar füze sistemi. Şu an yoğun olarak Atak helikopterimizde kullanılıyor. Sabit ve hareketli hedeflere karşı etkili ve hedef güncelleme imkanına sahip. Sütre gerisinden atış yapabiliyor UMTAS'la. Yani attığınız hedefle aranızda tepe gibi bir yapı olsa da o gidip hedefini buluyor. Stabilize silah sistemi ile deniz platformlarına da entegre edebiliyor. Lazer UMTAS temelde UMTAS'la aynı. Yani UMTAS altyapısı kullanılarak geliştirildi. Yarı aktif lazer arayıcı başlığı var. Tanksavar başlıklarının yanında yüksek infilaklı parçacık tesirli bir harp başlığı da var. Cirit'te lazer güdümlü bir füze hafif zırhlılara karşı kullanılıyor. Başlıca kullanım platformları taarruz helikopterleri. Atak bu füzeyi kullanıyor mesela. Hem de uzun zamandır. Ama atışın yapıldığı akıllı podun kurulduğu hava, kara, deniz her yerden de kullanılabilir. Cirit'in de etkili menzili 8 kilometre. Ayrıca zırh delici başlıktan yüksek infilaklı başlığa kadar harp başlığı seçeneği çok fazla. İşte bu mühimmatları kullanacak ULAQ. Denizde ciddi bir caydırıcılık olacak bizim için. Elimizi hayli güçlendirecek.
ULAQ, karadan bir sahil kontrol istasyonundan yönlendiriliyor. 200 kilometre mesafede sorunsuz veri ve görüntü aktarımı yapılabiliyor. Tabi bunun yanında gemilerden de kontrol edilebilecek. Hatta gelecekte çıkarma gemileri ya da fırkateynler gibi yüzer platformlardan da kullanılabilecek. ULAQ, gündüz ve gece görüş sistemlerine de sahip. Her türlü hava koşulunda etkili şekilde kullanılabiliyor. Yapay zeka kabiliyetine sahip ve otonom görev yapabiliyor. Yani Tesla gibi. En güzel özelliklerinden biri de İHA'larla ortak görev yapılabilmesi. Birbirleriyle haberleşerek ortak operasyon yapabilecekler. Yani Türkiye'nin insansız sistemlerle kurduğu harekat ağının artık deniz ayağı da var. Tabi dediğimiz gibi daha geliştirilmesi de lazım. Tek işi karşıdaki hedefi vurmak da değil, üzerine entegre edilecek farklı sistemlerle farklı görevleri de yapılabilecek. Bu sayede yeni SİDA'mız elektronik harp ya da karıştırma gibi düşmanlı sistemlerini felç eden operasyonlarda da kullanacağız. Elektronik harp çok önemli. Geçtiğimiz Ağustos ayında biz Yunanistan'la Oruç Reis kavgası yaşarken Fransız fırkateyni onlara destek için gelmişti. Ama beklemedikleri bir şeyle karşılaştılar. Çok ciddi bir elektronik karıştırma yaparak bütün sistemlerini çökerttik. Telsiz konuşmaları efsaneydi. Yunan yetkilileri gemimizin bütün sistemleri çöktü. Üzerimizde yüzlerce cisim uçuyor. Ne olduklarını anlayamıyoruz. Bize kılavuz gönderin, yolumuzu bulamıyoruz diye ağlamışlardı. Orada neyle uğraştıklarını fark ettiler. İşte şimdi o karıştırmayı insansız deniz aracımızla yapacağız. Ayrıca ULAQ'tan sonra yeni sistemlerin üretimi başlayacak. İstihbarat toplama, mayın avlama, denizaltı savunma harbi, yangın söndürme ve insani yardım görevleri için de deniz araçları hızla geliştirilecek. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde SİDA'mızın atışlı testleri başlıyor. Sonrasında hızla seri üretime geçilecek. Şöyle bir düşünün. Karasularımıza en ufak bir taciz olduğunda aynı anda onlarca SİDA düşman gemisinin etrafını sarıyor ve geri çekil uyarısı yapıyor. Kendinizi o geminin kaptanı yerine bir koyun. Çevrenizde insansız onlarca araç, her birinde yüklü füzeler sizin geminize kilitlenmiş. Çatışmaya girseniz vuracağınız sistemlerde personel bile yok. En fazla maddi zarar verirsiniz ki karşı ülkenin de çok umurunda olmaz bu durum. Ama sizin kaybedecek çok fazla şeyiniz var. Geri çekilmekten başka çareniz kalmıyor. Aynı şekilde bu sistemler gemilere eskort görevi de gerçekleştirecek. Sismik araştırma gemilerimizi zaten savaş gemilerimizle koruyorduk. Artık onların etrafındaki koruma duvarı çok daha güçlü hale gelecek. Silahlı insansız deniz aracımızın haberine çok fazla mutlu oldum. Çünkü Doğu Akdeniz'de tamamen yalnız kalmış durumdaydık. Sırtımızı dayayacağımız kimse yok. Kavgada sırtını güvendiğin birine dayayamayan insanın yapabileceği tek şey sırtını duvara dayamaktır.
İşte savunma sanayisine bu yüzden aşırı önem veriyorum. Çünkü askeri teknolojiler bizim için o duvar hükmünde. Kendinize iyi bakın.